Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz, umarım iyisiniz. Sizin için şimdi bir fincan kahve içtik. Nedir haliniz? Çıksın falınız. Hayırlı cumalarınız olsun, güzel gelecek, mutlu hayatlar olsun size. Ne istiyorsan Rabbim size nasip etsin ya Rabbim. Her zaman dualarımın içinden ol. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdi geneldir ve kim izlersen onundur. Sevgili takipçilerim için, izleyicilerim için kim izliyorsan aynı günün, aynı saatin, aynı saniyenin enerjisi olsun, onlara çok iyi gelsin. Şimdi alma verme dengesi hatırlatıyoruz. Biliyorsun arkadaşlar, falcı anne karışık fallardan izleyen kişilere, herkese saniye dakikanın enerjisi olsun. Ne zaman izlersen o zamanın olsun. Fincanınızı göstereceğim, geneldir. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Şimdi okumaya başlayacağız, bakacağız. E, arkadaşlar biliyorsun Cuma günü ayın yirmi yedi, Ekim'in yirmi yedisi iki bin yirmi üç arkadaşlar. Bak görüyorsun. Kapınız burada açık da bir müjdeli haber kapıda size gelecek yakın bir zaman. bir, iki, üç yolunuz var. dört kapınız var. Buradan bir kişi gelip kulağından fısıldıyor, bir şey söyleyecek. Bu size söyleyecek haber sizi çok mutlu edecek. Yavaş da ama beklenmeden bir haber alıyorsun. Ve kısa yollarım var. Bak buradan bir telefon haberiniz var. Bir kişiyle konuşuyorsun. O kişi A, B, Z harfi olan bir e, beyefendidir. Sizi arayacak. İki güzel yüzlü kişiler birbiriyle yüz yüze görüşecekten anlaşacaklar. Arkadaşlar buradan bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da göreceksiniz. Ee, sevgili TikTok ailem ve Instagram ve YouTube ailem için e, çekiyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Buradan da görüyorsunuz hanenizden aydınlıklar var. Buradan bir göze nazara gelmişsin. Bir gelin bir damat hazırlık yapıyor. Allah'ın izniyle hanenizi hazırlamış, sanki döşemiş gibi. Bir de kapının ağzından size göstereyim. Bir tavuk var. Buradan görüyorsun. Bir tavuk, bu tavuk bir maddi durumdur. Ama bir mahkeme kapısından elinize düşecek. Bu mahkeme kapısından bu mahkemelik olacak bir artık olaydır. Bir kazanacaksın bir şey. Bir kazanıyorsun arkadaşlar. Fincanı siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum. O ben okuyorum ya, gerek yok size böyle göstermeme. Biri oturmuş çocuklar önünden evlatlarını düşünüyor. Nasihat ne kadar söylüyor hiç kimse sanki dinlemiyor, boşa gidiyor.
Ve bunun nasihatini dinlesen bu bayanın gerçekten babayı da dinlemiyor. Size çok iyi gelecek, kötü bir şey yani size söylemiyor. Sizi düşünüyor, evlenmemişsin, okumuşsunuz, işe girmemişsiniz ve evleneceksin, evlenmiyorsunuz, bir türlü üzülüyor. Ama siz zannediyorsun hiçbir şey yok. Diyorsunuz ne yaptım bize, ne yapıyorsun? Bir erkek çok hasabi elini arkana bağlamış ve sıkıntılı ve üzüntülü gidip geliyor. Sanki böyle bir sinirli sinirli bir buradan gözünü açmış bir baykuş size bakıyor. Bir haber alacaksın. Bu haber size iyi gelecek. Güzel bir müjdeli haberdir. Umarım alacaksın bu haberi. Bu haber belki e, üç dört aydır da bekliyorsun ama bu haber geliyor sonunda. Biliyorsun. Buradan da gördüğüm kadar karışıklık var biraz. Ama çok aydınlık da var. E, e, görüyorsunuz. E, burada biri kollarını açmış bir bir önemli bir yola gidecek. Ve bir kararsızsın biraz. Ama kaplumbağanız var. Bir kazancın olacak bu yolda. Aslında bu size çok işten ilgili ve sonuçlanacak bu nedir? Ee, çok kolay bir şekilde, bir kolay değil ama çözümlenecek yani bu neyse. Çok e, güzel bir e, ve e, bir e, yere gideceksin, bir yola gidiyorsun gibi ve bu yakın zamanda bu yola gideceksin ve temiz de bir haber alıyorsunuz gibi ve bir de bir yakın bir zamandan gidiyorsun gibi bir kişiden de bir yardım görüyorsun, bir yardım göreceksin gibi. Bu neyse artık bu yardım eden kişi size biliyorsun K ile Z harfi ya isminden ya su isminden olabilir. Bir buluşma gerçekleşiyor gibi e, bir bir görüyorsun bir e, güzel bir konuşmadır yani. Beklendiğiniz çoktandır. Görüşmediğiniz birden gelmemişsin gibi bir kişiyle ve yüz yüze görüşeceksin. Güzel bir haberdir. Aniden yani gelişecek bir bir Allah izin verirsen bir ay sonra güzel bir haberiniz gene var. Ufak ufak e, bir bir şey e, alıyorsun evine. E, bir şey planlıyorsun gibi, bir plan içindesin gibi bir e, para elinize sonunda geliyor. Bir iş var. Bir çözülecek bir işiniz var bekliyorsun gibi bir durum var. Ve Bir e, gönül ilişkisi var arkadaşlar gördüğüm kadar. Aslında bir beklendiğinden daha fazla gelişecek ve daha sizi biliyorsun. Şimdi biliyorsun, biliyorsun biz ne taşıyorsa bak buradan biri söylüyor. Aynı önümüze gelecek. Biliyorsun şimdi bir e, böyle bir aşk diyorsun gibi aşksız diyorsun yaşayamıyorum, gerçekten doğrudur bu da. Çünkü güzel bir aşk yaşayacağım. Biliyorsunuz bir de buradan gördüğün kadar bir haber bekliyorsun gibi bu haber gelecek. Biliyorsun bir arkanızdan bir kişi konuşuyor ve konuşacak gibi ve bu kimse artık diyorsun daha fazla ben söylemem etmem gibi çok fazla bu kişinin arkasından koştun da sanki hiç faydasını görmedin gibi bir durum var. Artık diyorsun ben daha fazla belki biliyorsun gibi. Bir de her şeyi değişmesi gerekiyor diyorsun. Artık ben değiştireceğim ve kötü günlerin bir tarafı da var burada. Sen arkadaşını tanımışsın ve senin yanında olan diyorsun ki tamam bu zor günden bu dost bana koşmuş ki sen onu e, hiç e, artık diyorsun o bana iyi oldu ben de bırakmam onu biliyorsun. Bir kişi sizi çok yormuş, çok fedakarlık yapmışsın ve vefasız biri karşına çıkmış ve değer vermemiş size ve değeri de görmemiş gibi görünüyor. <clears throat> Arkadaşlar biraz su içeyim kusura. Bir de bir o kişi gidecek, değer vermemişsin gidecek artık yanından durmaz gibi. Yani siz kendiniz bunu sebep olmuşsun. Bazı şeyler bir sebep oluyor biliyorsun. Ve iyi ve kötü bir e, karşıdaki kişi ya söylemiyor, zihnini de okuyamıyorsun, bilmiyorsun. Ama biliyorsun bir dolaplar çeviriyor. Bu kişi, bu kimse. Biliyorsun hayatın daha iyi olması için çok çabalıyordun. Biri de çok bir çok zengin, çok da zengin olmuş gibi.
Bir, bir bunu çok işteni daha fazla, bir de bir bu size çok e, gerekiyor. Bir kişiyi o kadar seviyor ki bütün yaşadıkça sanki ondan başka kimseyi duymuyor. Çok da şey beklemişsin ve kısadır, çok fazla bekliyorsun gibi bir durum var. Ve biri karşından çıkmış nankör gerçek. Çok iyilik yapmışsın gibi ve doğru. Artık diyorsun ki ben bu kadar hayatımı biliyorsun bunu yani <clears throat> ve buradan her gün bir mutluluk karşınıza çıkabilir bir kişidir. Onun isminde K ile H harfi olabilir gibi biliyorsun. Buradan e, sanki yaralı bir erkek var. Çünkü geçmişi o kadar sıkıntı yaşamış ki korkuyor ne evlensin, ne teklif etsin. Her kadından kaçıyor bu erkek. Bir sinirleniyor, öfkeleniyor, bir kendi kendine, bir de iyi konuşuyor ama bir bazı zamanlarda kendini tut, tutamıyor. Öfkeleniyor gibi ve biraz da e, içindeki kusuyor yani. Gerçek içinde ne varsa kusmuş size. Bir de bu davranışlar gerçek doğru konuşuyor. Çünkü böyle konuşmuyor, konuşmuyor ama bir patlıyor. Bu öfkelenmiş her şey söylüyor size. Biliyorsun gibi. Bir de arkadaşlar çok değer veriyorsun. Birisini bekliyorsun ve mutlu bir haber ondan gelecek size. Ve buradan canından sevdiğin bir kişi var. Ve hem de elinden gelene değeri veriyorsun gibi. Ama ona karşı sanki maddi durumdan biraz e, sanki cimri. Malı var, mülkü var, çok seviyor da ama e, gene de istediğin gibi vermiyor. Sanki muhtaç ediyor diyor çalışmada istediğin gide vermiyor. Ve seviyor ama arıp, arayıp bulamıyor gibi biri var. Ego yapmış ve sanki bir erkek de bekliyor onu. Bu kadın bir egolu, bir inat etmiş kendine. Bu inat olur. Buradan da beklendin bir haber gelecek. Bu haber beş vakitler ve bu haber diyorsun artık beni çok üzmüş, bu haberi etsin etmesin. Seni sevmiyor ve onu umursamamış. Artık hayatından diyorsun ben çıkarayım. Artık pestin pestinim.
Ve bir de buradan gördüğüm kadar <clears throat> bir haber alıyorsun. Bu haber alıyorsun. Ve buradan e, iki kişilik bir konuşma var. İki kişi bir yere gideceksiniz gibi. Biliyorsun bir yere gidiyorsun, yola gidiyorsun. Buradan bir para alıyorsun. Bir para alacaksın, alacaklısın. Size vermiyor, yoktur yani. Bir de bir e, sanki konuştuğun kişiyi aldırmıyorsun gibi. Bir aldırsan, bir dinlesen, birbirinizden böyle bir e, haksızlık haklı iki kişidir olsa zaten hiçbir şey olmaz. Sanki biri bunu sırtından asmış gibi hissediyor gibi. Çünkü çok üzgün. Bir bolluk bereket hayatınıza olacak. Buradan kelebekler gibi hafifleneceksiniz. Kuşlarınız havadadır. Müjdeli haber getirecek size. Ama çok seneye Allah izin verirsen güzel bir bolluk berekete e, adım atarsınız umarım. Ve biraz korkunuz var. Ve bir de bir seviyorsun birisini. Çocuk bekliyorsunuz. Çocuklarınız da olur ve bir kutlama da hayatınızdan olacak. Ve beş altı kişi toplanmış bir karar verecek. Bir hayat hayaliniz var. Bu hayallerini diyorsun ki ve buradan çok iyilik seven birisin. Kimsenin kalbini kırmak istemiyorsun bir bayandır. Bir de bir kişi e, sanki o kadar kendinle uğraşıyor ki yani her şeyini alt üst ediyor. Kendi kendine işini bozuyor. O kadar olumsuzluklar konuşuyor. Biliyorsun sürekli olmayacak, olmuyor, beni sevmiyor, istemiyor, yapma gibi biliyorsunuz. Buradan bir baykuş var. Biliyorsun gibi. Birden buradan gördüğün kadar. Buradan da bir bir şey istiyorsun. Sanki diyorsun ki ne istiyorsun? Halbuki yanına geliyor seninle konuşmak için ama ters diyor gibi. Bazı şeyleri görmezden gelmiş. Size farkına vardığını çok güçlüsün. Biliyorsun gibi. Ve doğru kişi karşına çıkıyor. Çok da farklı görünmez. Çok iyi biridir. Cümlelerini seçerek konuşuyor. Ve onun yanında ve çok rahat diyeceksin ve özgür olacaksın.
B bir de diyor ki ya beni terk eder mi? Biraz korkuyor da. Ama tanışacaksın, bir evlilik hayatınızdan olacak. Biliyorsun. Bundan güvenebilirsin, emin olabilirsin. M ile Z harfi, D harfi de isminden olabilir. Ve aklındaki kişi böyle kafana takıl, kalbindeki de bilmek istiyorsun gibi. Biraz davranışlarını diyorsun nasıldır gibi. Ve biraz daha söyledikleri e, daha biraz az dikkat ediyorsun gibi. Zaten her şeyi yapıyor bu. Bir karşınızda zaten çıkıyor gibi. Her şey ne olursa olsun. Bir adam var. E, burada bir tövbe sanki biri çağırıyor gibi. Biri diyor ki namaz kılsa şu olsa bu olsa size iyi gelecek. Sanki annesidir, ablasıdır. Ve bazı bir dua ediyor ya olmamış ya olmuyor diyor. Ya ben bir iki ay kıldım da olmadı. Bir gün değil ki bunlar, sabır ederek her şey Allah'tan isteyin. Gerçek başkasından değil. Ve zaten bir kişi çok gözyaşı dökmüş sizin için. Bir bayandır. O kadar seviyor ki, o kadar düşünüyor ki. Bir kaliteli bir bayandır. Ve çok konuşmaz, fazla konuşma, sözünü tutar ve gösteriş de yapmıyor ve çıkarsız iyilik yapıyor gibi. Kimsenin arkasından konuşmayan bir bayandı gibi. Kimsenin dış görüşüne bakmaz gibi, bahane de saklamıyor. İyi biridir. Çok iyi biridir. Bu değer versen iyi olur. Bir beyefendi yeni tanışmış gibi ve yeni tanışıyor gibi. Bir bakalım. Sizin tabağınıza bakalım. Sıkıntılarını dökmeye çalışıyorum arkadaşlar. Umarım dökülecek. Kurşununuzu da biliyorsun dökeceğim. Arkadaşlar görüyorsun hepsi döküldü. Aydınlıklar hayatınızdan başlayacak. Görüyorsun bir sürü müjdeleriniz var. Güzel haberleriniz var. Bunlar hepsi teker teker oluyor. Bir kişi sırtından vurmuş gibi görüyorsun. Ama sen kendin vurmamışsın kimsenin sırtından. Ve bir de bir Çok içine ne doğuyorsa onu konuşuyorsun. Ve onu konuştuğu için de çünkü enerji dolusun his ediyorsun. His, hislerin kuvvetli, D ilenme harfi olan bir beyefendidir. Ve içinden ne geçiyor onu söylüyor. Ve yüreği çok yorgun ama söylüyor, bazı insanlar inanmıyor ama bu kırgınlıklar var. Biraz da kendine çok dert etmiş gibi. Bir biliyorsun, bir sevgi görüyorsun, bir ilişki içindesin gibi biliyorsun. Ve siz bunu duyuyorsun gene, cesaretin yok yani bu ilişkiye karşı. Bile korkuyorsun biraz biliyorsun. Ne? Ve diyorsun ki ya ben kafamdan bitirdim, yok. Böyle korkuyorsun gibi. Ben hislerimden emin değilim diyorsun gibi, bana zaman ver. Bu olmaz ve zaman ver olmaz. Bu olmaz canım benim. Bu olmaz. Çünkü ince ruhlu bir bayandır bu onlar. Bir de e, çünkü ince düşünceli ve iyi. Ve e, sana da e, böyle bir huyu yok, menfaatçi biri değil. Biliyorsun. Bir de arkadaşlar sizi çok seviyorum ve Allah'ın izniyle Rabbim hepinizi mutlu etsin. Bu cuma günü hayırlı uğurlu olsun hepinize. Sizi çok seviyorum. Selam olsun herkese. Hepimiz Adem'den olmuşuz, havadan doğmuşuz. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz arkadaşlar. Sizi seviyorum, selamlıyorum. Bütün izleyicilerime gelsin. Aynı saniye, aynı dakika o enerji içinden olsun. Buradan oldukça size kurşun her cuma dökeceğim. Buradan olmadan biliyorsun Ümre'ye gideceğim Allah nasip edersen. O zaman dökemiyorum. Kusura bakmayın. Yani belki dökemiyorum o zaman. Yani bir kusurum varsa da affedin. Ve yorum yapsan, takip etsen, beğensen sevinirim. Dualarımın içindesiniz. Oradan da her gün size dualar edeceğim. Kasım'da Allah nasip edersen giderim. Herkes için de dua ederiz. Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Gene hayırlı cumalarınız olsun arkadaşlar.